Evet. Bu araba Ürkmez'den kalkıyor. Otogara gidiyor. Şehirler arası terminaline gidiyor. Burası da şok. Buradan Seferihisar'a giderken şu görmüş olduğunuz otobüs durağından biniyorum. Aşağı yukarı 27-25 kilometre yol kat ediyoruz otobüsle. İETT otobüsüyle diyeyim. ESHOT. Burada ESHOT var. Bir de İzit Taşıt var. İzmir'e giderken de karşıdan binip gidiyoruz. 1,5 saat yol alıyor buradan İzmir. Cuma Ovası. Oradan da trene biniyoruz. Yani İzban. İstanbul'da tramvay diyoruz. Burada İzmir'dekiler tramvaya İzban diyorlar. Burası da Alo Armes Pide. Fiyatlar oldukça pahalı. Burada her şey iki katı. Ya arkadaş, bir pide 75 TL olur mu ya? Bir pide 75 TL. Gezici tamir arabası gidiyor. Birisi yolda kalmış herhalde. Yazın şu karşıyı görüyorsunuz. Doğan Bey Gece Pazarı yazıyor. İki tane ışıkların olduğu yerde. Hadi birazcık daha gideyim. Kahverengi dükkanları falan filan görüyorsunuz. Orası yazın güzel oluyor. Akşam 6'da bir başlıyor. Ya da 7'de. Gece 2'ye 3'e kadar açık dükkanlar. Yolun ortasında böyle yürüyoruz biz de. Denize filan da buradan gidiyoruz. Bizim marketimiz burası. Bakkalımız. Denizköy Market. Şimdi eve gitme zamanı. Bir 15-20 dakika yol yürüyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum dahi yapmayı unutmayalım lütfen. Nokta dahil bile koysanız benim için süper olur.